Evet, e, Kalamış Atatürk Parkı'ndan herkese selamlar, sevgiler. E, Türkiye A Milli Kadın Voleybol Takımı'nın ya da diğer adıyla Filenin Sultanları'nın e, Belçika Milli Takımı ile oynadığı Avrupa Voleybol Şampiyonası son on altı turu karşılaşmasının gösterimindeyim. Ee, burada Kadıköy Belediyesi dev ekran kurmuş. Kurmuş, e, maçları izletiyor. Onlar da gerçekten güzel bir iş yapmışlar. Dün Trabzonspor beni üzdü. Ben yine Trabzonsporluyum malum. Şu sıra maalesef beni üzüyor. Trabzonspor ne kadar üzüyorsa Filenin Sultanları da bir o kadar e, sevindiriyorlar sağ olsunlar. İlk seti aldık. İnşallah e, şey diğer setleri de alıp çeyrek finale yükseleceğiz. E, şimdi buradaki kalabalığı da sizlere göstereyim. Bakınız. Tabii pazar günü güneşli bir hava. Onun da etkisi var ama asıl olan şey, asıl etkili olan e, Filenin Sultanları'nın e, sahada sergilemiş olduğu güzel oyun ve aldıkları başarılı sonuçlar. İnşallah bu şekilde devam ederler ve e, V N L'den sonra da V N L'den sonra Avrupa Şampiyonası'ndan da bir e, şampiyonluk ile ayrılırız.
Milli takımımızda ilk sete smaçör pozisyonunda İlkin Aydın başlamıştı.
Başarılar Filenin Sultanları. İkinci set başlayacak.
Hande Baladın'la devam ediyoruz.
İnşallah kalan iki seti de alacağız.
Şimdi konsantre ol.